Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Bağcılar'dayız. Bağcılar'daki vatandaşa gündeme dair sorular soracağız. Lütfen arkadaşlar Dünya Prodüksiyonu olan yeni kanalımıza abone olup katıl butonlarına destekte bulunmayı unutmayın. Ekonomi ne durumda abla? Alım gücü geçim.
Vallahi hiç iyi değil. Berbat bir haldeyiz.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak ablam?
Allah sonumuzu iyisin, hayır etsin.
Amin inşallah.
Hiç hiç berbat yani.
Hükümet iyi eder mi? Kurban olayım Rabbime eder.
<laughs> Yok.
He?
Aynen.
Rabbim gökten yerden veriyor.
Veriyor da bizler işte şey yapamıyoruz, toparlayamıyoruz, edemiyoruz.
Neden toparlayamıyoruz ablam?
Başımdakiler, başımızdakiler.
Oy verdik mi hiç başımıza giden?
Verdim ama çok pişman. O kadar pişmanım ki anlatamam.
En çok neden pişmansın? Sığınmacılardan mı, ekonomik mi, adaletsizlik mi?
Ya hem kendi memleketimize biz kendimiz Türk olduğumuz halde sığınmacı olduk. Kendi toprağımızda, kendi memleketimizde sata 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 hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ama rahmetli Fatih Sultan Mehmet'in bir sözü var biliyor musun?
Allah sonumuza hayır etsin.
Toprağımdan bir karış satana Allah lanet etsin demiş.
Ediyor ama işte bizler fark etmiyoruz. Keşke bunu fark edebilsek.
Lanet de ediyor değil mi Rabbimiz?
İnsanlarımız ama işte uyanamıyorlar.
Ne zaman uyanacaklar ablam?
Keşke uyansalar. Artık bilmiyorum. Bilmiyorum. Bak kiracı insanı.
Allah yardımcın olsun.
İnan var ya yani ayı zor getiriyorum. Zor. Eşim emekli ama çalışıyor. Çünkü niye çoluğumuzu çocuğumuzu hani bir şeyler verebilmek için bir şeyler hani şey yapalım yiyelim içelim ama yok. İki tane torunum var. Çocuğum bir şey istediği zaman alamıyorum.
Sen geçinemezken milletvekili 273 bin lira alıyor abla.
Geçinemiyoruz. Onlar dünyanın ya aynen aynen <laughs> hak değil.
Hak mı adalet mi abla? Allah'ını seversen.
Bak mesela 20 milyon kira veriyoruz. Maaş alıyoruz 28 bin lira. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, nasıl? Yani sabah bile inan olsun ki uyanmak istemiyoruz. Bu duruma geldik.
Sandık gelsin mi abla? Erken seçim şart mı?
Çok, çok, o kadar çok isterim ki. Yani yarın deseler ki sandık gelsin hemen sandığımın başına geçer ve atı veririm.
Ekonomiyi soruyoruz. Geçim ne durumda, alım gücü?
Ekonomi gayet iyi. Bu Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının içinde 24 seneden beri bu Erdoğan'dan başkası bu Türkiye yönetemez.
Yönetemez.
Evet. Vay emekliymiş. Şu sadece burada emeklilerle bitmiyor. Türkiye'de bütün dünya bak depremler oldu. Her yere para harcandı.
Savaş.
Savaş.
Her tarafımız savaş.
Bu.
Suriye savaşta.
Evet.
Ukrayna savaşta.
Bu ne yapacağım?
Ekmek bulamıyorlar, ekmek.
Bu ne yapacağım sen? Sen bu sana sorayım ne yapacaksın?
Şükretmemiz lazım mı abi daha çok?
Hemşerim bu memlekete kadar CHP gelsin Allah göstermesin ekmek bulamazsın yemeğe.
Ne? Allah su vermez.
Su vermez evet.
Ama kar yağdırdı kurban oldum Rabbim.
Ya o nereye?
Mansur Yavaş Ankara'ya.
Mansur Yavaş mı geldi?
Ankara'ya.
Ya bırak ya onu.
Ha, CHP'li o.
Ya git ya CHP'nin geldiği yerde Allah göstermesin kıtlık oluyor ya.
Ona kar yağdırdı. Kıtlık olur.
Kıtlık tabii.
Bugüne kadar daha ben hemşerim CHP'ye oy vermedim. Allah nasip de etmesin yani.
Aman aman ellerini kırarsın abi sen.
He, yok yok hiçbir şey olmaz.
Aman abi kurban olayım lan.
Allah olmaz.
O zihniyet var ya.
He, he.
O CHP zihniyeti var ya. Lanetten lanete.
Bilemem onu, Allah bilir orasını.
Allah bilmez, bize biliyoruz bu abi.
He. Ya tamam ya, göz görüyor yani.
Daha önce peki ne zaman hükümete geldi bu CHP?
Ya gelmesin ki zaten gelse bu memleket öldü gittiydi.
Yok hiç geldi mi?
Gelmesin böyle iyi.
Gelmesin mi?
Gelmesin evet. Biz şey değiliz yani, ondan memnun değiliz hemşerim. Bu kadar değilim ben.
Değil misin abi?
Ben şey...
Peki ama hiç yönetmedi ki bu CHP zihniyeti.
Ya işte demin dedi ya, fırsat gelmiyor ki bana ve Allah fırsat vermez buna.
Allah değil sen vermiyorsun ama Allah sandığa gitmiyor.
İşte ben oyumu
Sen oy veriyorsun ya. Allah niye sandığa gitmiyor? Tövbe aşağı tövbe aşağı.
benim oyum o nasip olmaz ki ya.
Dur çarpılacağız, Allah'a karıştırma abi. Allah hüküm Allah'ındır. Allah Azze ve Celle yaradan da hükmetten de odur.
Evet. Bu memlekette insanların kanı doymaz. Neden? 5 liraysa 20 lira söyle.
Bir şey sorayım abi. CHP gelseydi şu an Çapa'da erkekler eşcinsellik SSK kapsamında değiştirebilirler miydi?
CHP gelse daha kötü olurdu.
İşte bu hükümet onu yaptı.
CHP gelse daha kötü olurdu.
Dur dur dur. Şu an bir saniye abi.
Bir dakika, CHP ne biliyor musun? CHP, abi CHP diyor ki
Zihniyeti bozuk. Bir saniye abi. Ne dedi? Ne yaptı biliyor musun şu an? Eşcinseller cinsiyet değiştirebiliyor. SSK kapsamına soktu bu hükümet.
bu hükümet soktu değil mi? CHP gelse ne olurdu? Daha mı güzel olurdu?
Tam zaten bunun altı yok abi. Sana ne diyorum?
Daha mı iyi olurdu yani? Daha iyi mi olurdu yani bunu?
LGBT'yi işte eşcinselleri SSK'ya soktu.
Ya abi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bu memlekete var ya kim?
Nasıl tamam CHP gelseydi raflarda domuz eti satar mıydı abi?
Kim? Bu CHP gelse eşek eti de satardı. Bu kadar benden.
Gel abi gel kurban olayım ya. Ama olmadı ki. Abi geçim, ekonomi, alım gücü ne durumda geçim?
Geçim zor şu anda. Sıkıntılar her şey ortada zaten.
Nasıl bu zorlukta çoluk çocuğun geleceği ne olacak? Bir gelecek bırakabilecek mi?
İnşallah elimize gelen bir şey varsa yapırsa ne mutlu bize.
İnşallah. Hükümet elinden geleni yapacak mı? Sen yaparsın, inanıyorum abi.
Yani hükümet de inşallah elinde geleni yapar yani. Ne diyeyim yani. <laughs>
Hükümete güveniyor muyuz?
Yani güvenmek zorundayız.
Güvenmek zorundayız.
Evet.
Nasıl bir güven veriyor mu? Nasıl bir güven veriyor abi?
İnşallah yani. Ne diyelim. Her şey iyi olur inşallah.
Oy verdik mi hiç bu hükümete?
Veririm tabii.
Hiçbir pişmanlık var mı abi?
Vardır yani. Bazı noktalarda vardır.
Neden mesela sığınmacıdan mı, ekonomik mi, sağlık mı, adalet mi?
Ya sığınmacılar da, sığınmacılar.
Çok mu var abi sığınmacı?
Çok var abi ya bayağı.
Ama gitmesinler diyor AK Partililer.
Ya gitsinler abi ben ne bileyim yani. Ne yapacaksın yani bu kadar ekonomi.
AK Parti Başkanı, Genel Başkanı dedi ki gitmesinler, ülkemize kalsınlar dedi.
Var ya boşuna çekiyorsun. AK Parti kimse oy vermez.
<laughs> Vallahi yani.
Kafirler verir. Çekme çekme.
Gel abla gel lütfen.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tek kelime. Hepiniz oy veriyorlar ya. Kusura bakmasın, aç köpek gibi sürünüyorlar. Aç köpek gibi.
Sen çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla?
Benim 3 tane çocuğum var. Ben eşimden boşandım. Niye devlet yardım etmiyor o zaman? Tam niye yardım etmiyor?
Ama sığınmacıya bakıyor.
Ne bakıyor bana? Ne bakıyor bana? Tam söyle. Bak şu an ben gidiyorum. Bir şey almak istiyorum. Şu an bu 1000 lira para. Ben çocuğuma nasıl kıyafet alayım o zaman?
Tam niye Erdoğan'a oy veriyorsunuz? Bir cevap versin o zaman bu ülke niye aç? Niye aç? Makarna makarna. Hepiniz tok musunuz teyze? Hepiniz kirada değil misiniz? Kime kirada değil mi? Ben 10 bin lira kira veriyorum. Nereden getireceğim? Hadi söyle bana. Nereden getireceğim? Beden mi satalım illa? Namussuzluk mu yapalım bu ülkede? Ne yapalım? Bu çocuğa ben nasıl geçindireceğim? Hani herkes diyor ya ben tokum ben tokum. Tamam toklarsa o zaman köpekliğini yapsınlar. İsterse tutuklasın yani. Ben cezaevine alışık değilim ama alışığa da girerim yani. Sorun.
Sence ne durumda abla ekonomi?
Allah Allah.
Ne durumda abla geçim alım gücü?
Ya ne bileyim, herkesin şeyine göre, bütçesine göre de yani.
Kiracı mıyız abla? Birazdan ki abla kiracıymış, isyan etti.
Tamam kiracılar da var da bu zamandaki harcadığımız parayı hiç harcamıyoruz yani. Yani bu zamandaki. Ben yani hizmete bakıyoruz biz.
Bolluk, para var diyorsun.
Hizmetimiz yani şükür, yani şükretmesen zaten olmaz.
Bol bol şükür etmemiz lazım diyorsun.
Ha evet. Yani bu zamanda israf hastalığı var.
Çöplerde ekmek dolu diyorsun.
Ekmekler, elbiseler, önceden elbise şeyleri mi vardı, konteynerler mi vardı mesela? Ha şimdi bakış açımız baksak bir göreceğiz. Farkındalık da yok.
Kaç yılında elbise konteyneri yoktu abla?
Efendim?
Kaç yılında elbise konteyneri yoktu?
93'te ben İstanbul'a geldim. İstanbul'a su yok, su başta. Başta su yok. Diğer başka ne diyeyim artık? O su olmadıktan sonra zaten.
Şu an mesela Şanlıurfa'da elektrik yok.
Ha, ha. Onu da artık oradaki şey belediyeler, şeyler.
93'te sen geldin su yok muydu?
Ha. Evet.
Peki banyo yapmıyor muydun o zaman?
Onu da bana bırak yani, o da benim için.
Daha sen diyorsun su yoktu.
Ha yoktu.
Nasıl banyo yapıyordun?
Nasıl elini yıkıyorsun?
Toprakla mı banyo yapıyordun?
Yani nasıl duş almayı düşünüyorsun?
Ne biliyorsun yaptığımı? Yap.
Sen diyorsun su yoktu.
Ya, ha.
Yani su olmadan duş alınmaz zaten.
Abla sen diyorsun su yoktu değil mi?
Evet,
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Nasıl banyo yapıyordun? Nasıl yüzünü yıkıyordun?
yerini yapmıyordum açıkçası.
Yüzünü de yıkamıyordun.
Yapamıyordum.
Gel buraya buraya.
Yüzümü yani şeylerini
Beyefendi bakar mısın? Kimi savun?
Ben mi AK Parti'yi savunuyorum?
AK Parti tamam. Ben de AK Partiliyim.
Evet.
Ben İstanbul'da
verdim. Sade biz hizmete bakıyoruz. Hizmetim ben memnunum hizmetten.
biz çok konuşanlara bakmıyoruz.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Evet.
Hizmetini yerli yerince yapanlara,
Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz.
ha geçinenlere, onlara bakıyoruz.
Evet.
O acıyım ben CHP'li var ya,
Aç yok ki bu Türkiye'de.
aç yok. Biz şurada bankada, çekiyor musun?
Türkiye'de aç yok abla ya. Yok, aç yok.
Çekiyoruz abla, çekiyoruz.
Ha, bankada kuyrukta benim o kocam 86'da öldü.
Kameraya konuş.
Evet.
5 tane çocuğum vardı. Bir de kendim 6 tane.
Para bile alamıyordular.
Ha, al 16 lira para çıktı koynundan.
Paralarını bile alamıyordular.
İş yeri bize bakmadı. İş yeri kaç kere gittiysem 8 ton taşın altına geldi.
Bakmazdılar. Evet. Evet.
Ondan hastanede 21 gün ağzına cevap alınmadı.
Ben nasıl banyo yapıyorum?
Gelip de bize aç mısın demediler.
Sen nasıl banyo yapıyordun o zaman?
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Abi şey yapmayın. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Tersime girme abi. Ne durumda alım gücü geçim?
Vallahi şu an ekonomik olarak Zamlara baktığın zaman devletin verdiğiyle bizler arasında biraz uçurum var. Ekonomi çok şu anda
Ama milletvekili 273 bin lira alıyor.
ya tabii o yöneticilerin inisiyatifinde tabii biz emekliyiz. Vatandaşı da aynı zamanda düşünmek zorundayız. Düşüncelerimizde gelen zamlar ile verilen zamlar birbiri arasında uçurum var. Bu da ister istemez halkı, emekliyi ve işçiyi çok etkiliyor.
Hükümetin önce neleri düzeltmesi lazım? İlk önce böyle düzeltecek ve seçime giderken seçim için oy da kazanabilecek.
Ya şu anda seçimden ziyade, eyvallah seçimden ziyade şu anda ülkedeki bu gelen zamların bir an evvel enflasyon dediğimiz bu illeti piyasadan düşürmesi lazım. Diyelim asgari ücrete zam verecek, daha asgari ücret işçinin, emeklinin her kiminse eline geçmeden
Erimeyecek.
elinden alınıyor. Daha eline geçmeden alınıyor. Yani diyelim 8 bin lira fark verdi, 7 bin lira fark verdi, 16 bin lira, 20 bin lira arasında zaten o enflasyon aradan kaynatıp götürüyor.
Abi Özlem Zengin'in bir açıklaması var. AK Parti biliyorsun değil mi? AK Parti Özlem Zengin'in bir açıklaması var. Garibandan en çok oyu aldık. Gariban da hakkını helal etsin bize dedi.
Ya tamam eyvallah garibandan oy aldı zaten köylüden, kırsal kesimden, Anadolu'dan.
Anadolu'nun halkından aldı.
Tabii Anadolu'dan oylar aldı. Biz de aynı zamanda AK Partiliyiz. Yani burada şey yok. Bizim derdimiz vatandaşın öncelikleridir. Öncelik nedir? Ülkenin kalkınması ve aynı zamanda emeklinin ve işçinin hakkının verilmesi. Diyoruz ki zengin niye zengin? Fakir niye fakir? Biz bunu sorgulayalım. Tabii zenginlik olacak, ülke gelişecek, kalkınacak. Bizim derdimiz bu değil. Bizim derdimiz ekonomik refah seviyesine ulaşmak. Emekli olduk. Evet doğrudur.
Bizim millet şükürsüz abi, şükürsüz. Gerçekten yani 20 bin lira neyine yetmiyor ya? Şükürsüzsünüz ya. Adam 450 bin lira alıyor, bak hiç ağlıyor mu?
Hiç ağlamıyor.
Ağlamıyor. Şükürsüzüz.
Niye şükretmiyorlar abi? Toplum neden şükürsüz?
Ben de anlamadım ki ya bu millet niye bu şükürsüz ya? Çok şükür bak elektrik paraları 3 bin lira geliyor. 100 liralık telefonlar 3 bin lira geliyor.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah yani buna şükredin ya. Yaşıyorsunuz ya. Nefes alıyorsunuz ya, buna şükredin.
Çok şükür abi.
Ha, buna şükredin ya.
Allah aratmasın abi.
Başımızdaki reis Allah razı olsun. Bir pazara gitsin domates olmuş 150 lira, salata olmuş 150 lira. Şükürsüzsünüz ya.
Bu hükümetten önce nefes alamıyorduk.
Ya çok şükürsüzsünüz. Bakın emekli bağlanma oranlarını düşürdünüz. AK Parti size sesleniyorum. Kaybedeceksiniz. Belediye seçimleri kaybettiniz. Burada da kaybedeceksiniz. Bizim de şaka olmaz. Emekli yaşa takılanlar size dersinizi verdi. Ve ben taksiciyim. Bütün millet size lanetliyor. Bu kadar net söylüyorum. Herkes size beddua ediyor. Bunu söyleyeyim. 450 bin lira alan adam bana şükür et, et, et diyemez. Camide imam bana şükret de diyemez. Bu kadar net söylüyorum. Ve bunun hesabını sandıkta vereceksiniz. Bu kadar net söylüyorum. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Diyeceğim bir şey var mı ekleyeceğin abi?
Tamam. Ya ekleyecek olduğum şudur. Karalamayla, kötülemeyle ekonomi düzelmez. Köklü çözümler lazım. Hükümetten bizim ricamız şudur. Yani ülke ekonomisini yücelterek Türkiye'yi kalkındırmak ama tabandaki halkı refah seviyesini yükseltmektir. Söyleyeceğim bu kadar. Bizi yönetenlerden, büyüklerden istirhamımız budur. Karalama ve kötülemeyle politika yapılmaz. Önemli olan çözüm bulmaktır. Bu çözümü de evet, bu çözümü de Allah'ın izniyle reisimize güveniyoruz ve o çözecektir.
Aynen, çözüm çözüm abi diyorsun. Nasıl abi sence nasıl ekonomi gidişat?
Şu kitabı 600 lira aldım şimdi.
600 lira.
Şimdi aldım şu kitabı 600 liraya.
Nasıl gençler nasıl okuyabilecek, nasıl ileriye gidebilecek?
Nasıl okuyacak diyorum ya? 3 tane çocuk var. Bir tanesi üniversitede, bir tanesi lisede, bir tanesi de ortaokulda 5. sınıf. İşte bak 600 lira bu. Üniversitede var okuyan. Her ay 30 bin lira onlara veriyorum. Ha, nasıl geçineceğiz? Ha sen söyle.
Bu çocuklar ülkemize faydalı olabilecek mi?
İşte diyorum işte nasıl okuyacak?
Okuyamazsa, kitap alamazsa.
600 liraya aldım işte, kredi kartını almış onu. Düşün yani. Borcu aldık. Gerisini artık sen söyle.
Şart mı erken seçim? Sandık gelsin mi abi?
Abi gelsin de sonuç belli yani. Yine reis alacak.
Yine alır mı diyorsun?
Her türlü alır.
Sen oy verdin mi?
Ben bu zamana kadar inanır mısın? İstenen insan bir defa vermedim. Bir defa vermedim istenen insan ama. Ben bugünlere 20 yıl önce söyledim. Ben daha çocuktum. 18-20 yaşlarındaydım. Dedim böyle böyle dedim. Bak bu adam inanmayın. Ama dinlemediler kimse.
O kadar sığınmacı bize fazla kaldı diyorum.
Yapacak bir şey yok.
Dinlemediler ama. Bak sığınmacıdan insan Türk bulamıyoruz.
Aynen öyle. Hep dolu, hep dolu, hep dolu, hep Suriye'de dolu. Hep Arap dolu.
Ama notere git abi, Araplar teker teker daire alıyor. Rezidans alıyor ya. 20 milyonluk rezidans alıyor.
Öyle abi, vallahi öyle. Öyle abi. Biz de işte
Benim gencim de kitap alacak diye bekliyor.
aynen kitap almaya para bulamıyoruz. 600 lira bir şey düşün yani. Daha ne diyeyim ben? Yapacak bir şey yok.
Allah razı olsun. Abla, geçimi ne durumdayız? Geçim ne durumda?
Ekonomi bitik, bitmiş. Kimse geçiremiyor. Herkesin durumu da belli. Yani ekonomiyi herkes de biliyor şu anda, çocuğa da sorsam öyle.
Mehmet Şimşek de açıklama yaptı. Her şeyi devletten beklemeyin dedi Ekonomi Bakanı.
Niye Amerika'dan bekleyelim? İtalya'dan bekleyelim.
Kimden beklememizi istiyor acaba abla?
Devletten bekleyeceğiz. Niye bizim oylarımızla gelse, halkın isteğiyle geldiyse orada oturmakla olmuyor. O zaman halka da millete de elini uzatacak.
Nasıl uzatır mı bu hükümet halka? Ya da yandaşlara mı uzatır?
Hiç uzatacağı da yok. Yandaşlara uzanıyor. Biz siz de görüyorsunuz, biliyoruz. Yandaşlarla beraber halk ölmüş, susuzmuş, açmış, umurlarında değil. Koltuk sevdası. Vallahi yani ekonomi gerçekten çok kötü bir durumda.
Şart mı erken seçim abla? Sandığı getirsin mi?
Evet, evet. Bence erken seçim şart. Gerçekten gitsin, bir değişiklik olsun artık yani.
Teşekkür ederim. Ekonomik gidişat soruyoruz abi. Alım gücü ne durumda?
Ekonomi bitmiş, ekonomi diye bir şey kalmamış ki.
Neden abi bitirdiler? Kim bitirdi?
Yani kim bitirdi baştakiler, kim bu ülkeyi idare ediyor, sonra bitirdi yani.
Ama seçimden önce dedi ki verin bana yetkiyi, görün onunla bununla uğraşacağım dedi.
Ama işte lafla olmuyor bu işte. Gördü halk ne olduğunu. Halk biraz daha görecek yani, öğrenecek. Onun için tabii tabii görecek de dur bakalım daha.
Daha görecek diyorsun abi. Nasıl erken seçim şart? Sandık gelmeli mi?
Erken seçim hemen gelmeli.
Hiç oy verdin bu hükümete abi sen?
Asla.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Hiç vermedim. İyi günler.
Abi soralım. Ekonomi ne durumda? Emekli ne durumda?
Vallahi meydanda emeklinin durumu ne olacak?
Nasıl?
Gene de şükürler olsun deniliyor yani.
Elhamdülillah şükür ediyorlar diyorsun.
Evet.
Özlem Zengin, AK Partili Özlem Zengin açıklama yaptı. Biz garibandan oy aldık dedi.
Yaptı.
Gariban hakkını helal etsin bize dedi.
Evet. Doğru konuşuyor canım.
O da bize para versin.
Para mı versin?
Fazla para versin bana.
Hayır, doğru konuşuyor yani. Hadi zengini veriyor da o garibanı da veriyor. Peşinde sürükleniyor. Versin.
Gariban niye oy veriyor onu çözemedim abi. Yani garibanın ne çıkarı var?
Kim çözemedi ki? Git araştır onun bakalım neleri var. Adam havadan sigorta olmuş. Adam ne çocuğuna engelli maaşı veriyor diye oy verir. Zamanında da zaten bulgura, makarnaya oy verdiler. Daha devam.
Erken seçim şart mı abi? Sandık gelmeli mi?
Gelecek zaten ha. Akşama gideceğiz.
Teşekkür ederim. Şart ne durumda vatandaş alım gücü?
Hiç ilgilenmiyorum.
Teşekkür ederim. Abi soralım mı?
YouTube değil mi?
YouTube abi geçimi soruyorum. Ne durumda ekonomi?
Geçiniyoruz Allah'a şükür. Geçiniyoruz ya.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah olsun. Aldığımız yetiyor çok şükür.
Kral gibi geçiniyorum diyorsun.
Elhamdülillah yetiyor bana.
Evet abi.
Başkasını bilmem. Ben şahsıma aldığım para ben tuzum kuru.
Abla ne diyor?
Elhamdülillah şükürler olsun. Zamanında yatırımımızı yaptık. Şimdi hazır hazır yiyoruz.
Elhamdülillah.
Önemli olan yatırımını zamanında yapman.
Nasıl? Yapabilecek şimdi gençler yatırım.
Abi onu onlar düşünecek ya. Herkes kendi kararını kendi veriyor. Herkesin aklı fikri var. Ondan görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Oy vereceğim bu hükümete yarın seçim olsa AK Parti'ye.
Hangi hükümete? Yine AK Parti'ye devamın sonuna kadar.
Vuracaksın, damgayı vuracaksın.
Sonuna kadar reise devam.
Teşekkür ederim. Ekonomik gidişat sorun. Bir genç olarak nasıl gözlemliyorsun ekonomiyi?
Vallahi ekonomi kalmamış abi ülkemizde. Ben 25 yaşındayım. 17 tane suç kaydım var.
17 tane suç kaydım var.
Evet. Bak denetimli serbestlik şubesinden geliyorum Güngören'den, Bakırköy'den. Şu an cebimde 100 lira para var abi. Ekonomi sen anla yani.
Sabıka çıkıyor mu?
Tabii ki de abi şu an ben bir GBT'ye gelsem var yani orada UYAP'tan çıkıyor sistemden. Bir sürü dosyam var abi. Yani gençlik kötü yere gidiyor yani abi.
Neden bu?
Büyüklerimizin elimizden tutmaları lazım abi.
Neden suç oranları yükseldi bu kadar? Hukuk
Geçim yok abi, geçinemiyoruz. Avrupa'ya özleniyoruz diyoruz ama yani Avrupa gibi olamıyoruz yani burada abi, anladın mı? 30 bin lira maaşla kimse geçinemez abi. Kusura bakmasın kimse yani. Geçen suç işlemeye bizi meyliyorlar. Bak ben bir aydır çıkmışım abi. Diyorum ki kendime iş bulayım, çalışayım. Vallahi bulamıyorum. Ya almıyorlar ya zora sokuyorlar. Ben mecbur suç işlemek zorunda kalacağım yani ha. Abi yani 2020 ya mecbur kalıyorsun.
işleme ne?
Şimdi ben 25 yaşında bir gencim, cebimde 120 lira para var abi. Bak kız arkadaşımla konuşuyorum, bir yere gidemeyeceğim. Bir ay olmuş bak, bir aydır tahliye olmuşum, gidemiyorum kız arkadaşımın yanına. Bir ay olmuş gidemiyorum. Esenyurt abi şurası. Hadi sen söyle abi nasıl yapalım?
Nasıl gelecek kaygısı yaşıyor musun bu durumda?
Ya gelecek kaygısı yüzünden kendimi öldüreceğim be abi, az kaldı ya.
O konuda kendini
Tabii ki de be abi. Akranlarımız var mesela, zenginler almış başını gitmiş, evlenmişler. Biz onlar gibi niye olamayalım abi?
Nasıl gariban daha çok mu gariban oldu? Suça oranları
Gariban tabii ya. Gariban daha çok gariban oldu, zengin daha çok zengin oldu. Geçen haberlerde gösteriyor ya abi işte yok ülkemizde bilmem milyarlar falan filan. Aynı zenginler daha çok kattı abi üstüne. Fakir daha fakir abi. Buyurun gelin gidelim bize misafir olalım abi.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Abi emeklilerin sıkıntıları nelerdir?
Emeklerin sıkıntıları nelerdir? Güzel bir soru. Emeklere yaşam hakkı tanımayan bu sistem bizi aşağı ekmeğe ve torunlarımızın yüzüne bakacak bir durumda bırakmadılar. O yüzden hakkımızı aramaya geldik. Önce Cumhurbaşkanı adayımızı istiyoruz ve bu arada da tüm emekçilerle bir arada olmaktan ben onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için alanlarda olmamız gerektiğini inanıyorum.
Gel. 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 Gel Hasan.
Konuş abi konuş.
Gel, gel emekli adam gel. Hakkını düzgün.
Ne durumda abi emekli, ne durumda?
Emekliler ne istiyor? Emekliler diyor ki milletvekili, cumhurbaşkanı, bütün bürokratların maaşları da aynı bizim maaş kadar olsun. Kimse de itiraz etmesin. Hepsi bu kadar. Teşekkür ederim.
Olur mu abi, yapar mı? Bu iktidar bunu yapar mı peki?
Mümkün değil. Rant hükümeti hayatta yapmaz. Çünkü biz başkalarının kucağında olduğumuz sürece bunları yapacak güç yoktur.
Ama en çok oyu da emekliden aldı.
Evet, evet. Onlar da daha kafasını kumdan çıkarmayan emekliler.
Emekli neden sırtını döndü peki 23 yıl sonra? Tekrardan.
Artık yükünü tuttu, emekli ona lazım değil. Emekli lazım değil. Ona müteahhitler lazım, rantçılar lazım, ağa babalar lazım. Bizler lazım değiliz ona artık. Bize ihtiyacı kalmadı artık. Teşekkürler.
Abi emekliler ne istiyor? Emekliler ne durumda?
Emekliler yaşam standartlarının yükseltilmesi istiyor. Emekliler bu ülkedeki bütün var olan ekonomik gücün ana lokomotifiydi. Belirli yaşa kadar çalıştılar, artı değer ürettiler. Ama bugün emeklilere sefalet ücreti bile değil. Emeklilere resmen gidin ölün diyorlar. 20 bin lira emekliye ücret mi olur? En düşük emekli maaşı asgari ücretin üstünde olması lazım. Onunla ilgili emekli sendikaları, emekli dernekleri eylemlikler içinde. Ülkede var olan hükümet emekleri diye bile almıyor arkadaşlar. Emekleri insan yerine koymuyor. Emekliler bir önce ölsün de maaş vermeyelim derdinde. Onun için emekliler mücadele içinde yer alıyor, yer alacağız. Bu sistem, AKP sistemi emeklileri tekrardan 70 yaşında emekli abilerimizin çalışmasına neden oldu. İstanbul'da en düşük ev kiraları 20 bin lirayken en düşük emekli maaşı 20 bin lira. Emekli resmen AKP öldü diyor.
Ama emekliler AKP'nin sonunu getirecek. İlk seçimde sandığa gömecek. Sandığa gömeceğiz AKP'yi. Bekle. Sandık istiyoruz, sandık. Erken seçim istiyoruz.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Gel, bir tane daha arkadaşımız var.
Abi sence emeklilerin ne sorunu var? En büyük sorunları nelerdir emeklilerin?
Emeklilerin en büyük sorunları paranın değer kaybetmesi hızla. Bu çok büyük etkendir. Aynı zamanda emekleri değil, asgari ücretleri halkın komplesini yoksulluğa devşiren, yoksulluğa, yoksulluk batağına çeken paranın uluslararası alanda değer kaybetmesi, alım gücünün ortadan kalkması. Yani yoksulluğu yaratan sistem sistemi uyguluyor. Sistemin politikasını uyguluyor. Bu politikadan vazgeçmelidirler. Yanlıştır bunlar. Emeğe dayalı politikalar olmalıdır. Emeğe dayalı politikalar olmadan seçime de gidilse, seçimden sonra da aynısı olsa hiç fark etmez. Ama seçim Türkiye'nin kurtuluşu olacaktır. Çünkü seçime gidilmelidir. Hemen gidilmelidir. Hemen gidilmelidir seçime. Sadece emekliler yoksullaşmadı. Asgari ücretliler, köylüler, üretim yok, üretim durdu. Üretim ekonomisi yok.
Yandaş olmayan herkes fakirleşti mi abi?
Yandaş olmayan herkes fakirleşti. Yandaş olanlar malı götürüyor. Bunu biz ezbere konuşmayalım. Tabii ki görmek lazım onu da. Ezbere konuşmayalım.
Teşekkür ederim abi. Abla emekliler ne istiyor? Emeklilerin büyük dertleri, sıkıntıları ne emeklilerin tam olarak?
Emekliler ne istesin? Emekliler aç. Emekliler pazarın akşamında gidiyor. İkinci el eşya alıyor. İkinci el eşya. Okul tatil oldu. Torunlarıma ben harçlık veremedim. Emekliyim. Aldığım para 19 lira. Bu kadar. Yani açız biz. Tencereye koyacak bir şey yok. 3 aydan beri torunum benden et istiyor, köfte istiyor. Ben yapamadım. Yapamıyoruz yani. Açız yani. 19 lirayla nasıl geçiniriz? 20 lira kira veriyor benim torunum. Torunumun yanında kalıyor. Torunumla yaşıyorum.
Teşekkür ederim abla. Abla ne durumda emekli ne istiyor?
Bak, bizler ölmüşüz, toprak atılmamış. Herhalde bu yeterlidir, değil mi? Toprak atmayı unutmuşlar.
Neden öldürdüler peki abla? Neden toprak atmayı unuttu?
Onu unutmuşlar. O da külfet ya. Hani yer kaplamayalım, şeye kapmayalım. Böyle diri diri ölü.
Peki bilanço böyleyken sandığı neden getirmiyor?
Kaybedeceğini biliyor. Kaybedecek çünkü. Onda. Yoksa korku olmasa istedikleri an getirebiliyorlar. Her şey onlarda, onların elinde. Demek ki sakınca var.
Teşekkür ederim abla.
Gençler, gelecek kaygınız var mı?
Tabii ki de var. Tabii ki de yaşıyoruz. Bu düzende, bu görüyorsunuz hali.
Neden mitingdesiniz peki?
Biz irademize sahip çıkmak için bu mitingdeyiz ve bu kadar insan burada, yaşlılar evlerinden kalkıp geldi. Biz de evlerimizden kalkıp geldik. Burada herkesin iradesini savunmaya geldik. Herkesi bekliyoruz. Herkesin gelmesi gerekiyor bence. Olması lazım. Her şey yavaş yavaş olunca kimse hiçbir şey farkına varamaz. Ama her şey bir anda olsaydı belki farkına varabilirlerdi. Bu yüzden meydanlara çıkın, evde kalmayın. Herkes iradesine sahip çıksın demek istiyorum.
Teşekkür ederim. Gençler neden buradasınız? Neden mitinglerdesiniz?
Bugün halkın iradesine vurulan darbeye karşı çıkmak için, İstanbul'un iradesini savunmak için İstanbul'da mitinglerimizi gerçekleştiriyoruz. 36. mitingdeyiz. Hız kesmeden devam edeceğiz. Mücadelemiz devam edecek. Gençler burada dimdik ayakta.
Halkı da meydanlara, mitinglere bekliyor musunuz?
Bekliyoruz. Halkımız zaten burada çok yoğun bir şekilde. Mitinglerimizin hepsi coşkulu geçiyor. Çünkü halkın adalet duygusu sarsıldı.
O evde oturulmaması mı lazım bu saatten sonra? Bu yüksek enflasyonla.
Kesinlikle oturulmaması lazım. Ekonomiden şikayetçi olan, maaşından şikayetçi olan, sokakta rahat yürüyemeyen kadınlarımız var. Sokakta öldürülen çocuklarımız var. Çeteler, uyuşturucu çetelere sahada kol geziyor, sokakta kol geziyor. Buna dur demek için sokakta hakkımızı dile getirmemiz gerekiyor.